Sevgili yarışseverler, yedi Ekim Cumartesi Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ankara'da dokuz, İzmir'de on koşulu heyecanı yaşayacağız. Bakalım karşımıza Ankara yarışlarında kimler çıkacak? Yedili Plase'den üçüncü koşudan birlikte başlayarak sizlere bana göre şanslı isimleri detaylandıracağım. İnşallah doğru gidişatların bizi bulduğu, az jokey hatasının, atların da gününde olduğu, hepimizin de tebessüm ettiği güzel bir yarış günü olsun. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir Ankara yarış gününde daha birlikteyiz. Değerli dostlarım, canlı yayında olanların beğeni butonlarına basmasını rica ediyorum. Sonrasında izleyeceklerin de mutlaka beğeni butonlarına basmasını, değerli yorumlarıyla katkı yapmasını da rica ederek geçiyorum günün üçüncü koşusuna. Hepinize en iyi şanslar diliyorum. Üçüncü koşu üç yaşlı Arapların maiden mücadelesiyle yedili plase heyecanı başlayacak Ankara'da. Start aldı ilk yarışını İstanbul'da çim pistte koşan, o gün için belki de kazanacağı yarışta doğru yeri seçemediği için ikinci kalan, bugün bana göre yarışta iyi yere kalacak olan, kum pisti seven abileri bulunan yedi numaralı Yoldaş Gülü bana göre Vedat Abiş'te birinciliğin güçlü adayıdır. Kazanmaya da yakındır. Bakalım en yakın rakipleri karşısında bugün Maiden'e sevdiği Ankara'da, abilerinin sevdiği Ankara'da, çalıştığı Ankara'da veda edecek mi değerli dostlar? Tabii ki küçük dokunuşlar her zaman kıymetlidir. İnandığımız atlar varsa ne yapıyoruz? Bütçeyi aşmadan, kendimizden de şaşmadan iştirak etmeyi unutmuyoruz. Her zaman söylerim, at yarışının bileni yoktur sevgili dostlar. Önce içinizden geçeni yapın. Bunu yaparsanız bugün olmazsa yarın en iyisini kazanırsınız. Hep söylerim, doğru oyunda çok önemlidir. Hele ki son günlerde ganyan, ikili, çifte bahis oyunları yeniden yüzde yetmiş tutarında dağıtılacakken bazı oyunlar çok önemli olacaktır. Dikkat ederseniz de son günlerde yüzde yetmişe çıkan ganyan, çifte, ikili oyunlarından sonra altılı ganyan tevzi miktarlarında da biraz düşüş oldu. Çünkü yarışseverlerin birçoğu önce günü sonra haftayı kurtarma derdinde, ondan sonra iştirak etmeyi de altılı ganyana, beşli ganyana tabii ki unutmuyor. Oyunun keyif tarafı belki orada ama altıda altıyı dünyada da denk getirmek çok zordur. Sizin onu bulmanız imkansızdır. O sizi bulacaktır. Ama her zaman herkesin inandığı bir şey vardır. Hasan Dolmaz da at yarışlarında inandığı önce gidişat sonra iyi attır sevgili dostlar. Bunlar birbirini bulduğu zaman bugüne kadar nasıl bu aileyi bir arada tuttuysak, YouTube'da yaklaşık dört senedir aralıksız binlere sesleniyorken e, demek ki doğrunun peşinde gitmeye devam ediyoruz. Geldik günün dördüncü koşusu altılı ganyan heyecanı başlayacak. Start aldığı son yarışlarında eski formunu arasa da bana göre bugün birçok isme gidecek olsam da kararsız da kaldım. Birçok isimde de yer değiştirdim ilk at sıralamasında ki son günlerin zor koşularından biri olacaktır. Gidişat birinciyi direkt etki edecektir. Ben ilk şansı yaklaşık bizlere yüz metre sprint izletmesini beklediğim isimlerden biri olan dört numaralı Handassa. Eğer Aziz Akdemir hiç acele etmez, Handassa'nın gücünü son yüz yüz elli metreye bırakırsa bana göre çok düzgün bir sprintle gelip bu rakipleri altılı ganyanın ilk ayağında geçebilir. Yarın da Plase'nin bir alt konumunda, cazip konumda çıkabilir. Bakalım üç numara, dört numaralı Handassa bizlere neler söyleyecek Ankara'da altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın ilk ayağında. Haydar Usta'ma selamlar. Selam Hasan'ım yazmış. Teşekkür ediyorum Haydar Usta'ma. İşi gücü rast gelsin. Yolunuz düşerse de Karamürsel'de Haydar Usta lokantasına uğramayı unutmayın. Geldik günün beşinci koşusu Sir Percy Loren koşusunda start aldığı son iki yarışında aslında iki koşuda stili dışında kalan, bugün bana göre bulabileceği en iyi gidişatı bulan, geçen yıl bu koşuyu abisi Antiochus kazanan bu ekürünün safkanıyla bugün yeniden Sir Percy Loren koşusuna gelen iki numaralı Rockstar bugün şanssızlığını kırıp Vedat Abiş'in de ısrarıyla bu koşuyu kazanmaya yakındır. Ekürü de üst üste ikinci yıl Sir Percy Loren koşusunu Antiochus'un ardından Rockstar'la da kazanmak için doğru gidişatta iyi atı bulursak tüm gayretini gösterecektir sevgili dostlar. Geldik günün altıncı koşusu Kraliçe Elizabeth koşusu. Grup iki mücadelede start aldığı son yarışı sonrası yaklaşık üç ay ara veren, son dönemde hazırlıklarını hızlandıran, aslına baktığınızda bana göre çok çok daha iyi at olduğuna inandığım taylardan biri olan, bugün starta kadar kapalı gözlükle gidip biraz stresi azaltılacak olan, sonra üstüne bir de dil bağı takacak olan, eğer Ahmet Çelik de benim gibi düşünürse yarışın en iyi yerinde gitmesini beklediğim isimlerden biri olan iki numaralı Hard and Fast. Yarış doğru koşacak, dostlar her daim kazanacak derken yarışları koşturuyorum, dostlara anlatıyorum. Eğer benim düşündüğümde gerçekleşirse zaten mutlaka atlar canını içeri atar tabirini de kullanıyoruz. Yarın Ahmet Çelik bana göre dersine çalışacaktır. Bu koşuda da nasıl gitmesi gerektiğini Eğer kafasına koyarsa, istediği verimi de Hard and Fast'ten alırsa süratini kullanacaktır sevgili dostlar. İyi yayınlar oğlum, yeğenim selam eder, ellerinden öper. Evet sevgili dostlar, e, yaklaşık üç Ekim'di. üç Ekim'de amca oldum. E, kardeşimin bir erkek evladı dünyaya geldi. Adını Ilgaz koyduk. Dört nala koşan at demektir. Bize de bu yakışırdı. Ee, önce sevgili gelinimizi Özge'yi yanaklarından öpüyorum. Kardeşime de Özge'ye de e, aile babaları, anneleri olmalarında e, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bana da amca duygusunu yaşattıkları için onlara teşekkür ediyorum. Kaderi güzel olsun, vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Atatürk'ün yolundan ilerlesin, Cumhuriyete sahip çıksın. Başka da bir şey istemem. Yolu da açık olsun. Allah sağlık, sıhhat versin. Gözlerinden öpüyorum sevgili yeğenimi. Ilgaz'a da babama da selamlar. Benim yerime de bir öperseniz hepinizi selamlıyorum. İyi akşamlar Hasan kardeş. Bol şanslar demiş sağ olsun Mehmet Kerem Danış'a. Zeki Özyeter iyi yayınlar Hasan'ım. Nasılsın, iyi misin demiş. Selam olsun, başarıların devamını dilerim demiş. Zeki Özyeter'e de selamlar. Geldik günün yedinci koşusu sevgili dostlar. üç yaşlı İngilizlerin kısa vade sekiz mücadelesinde start aldığı son yarışı sonrası bir buçuk ay ara veren, bana göre doğru yarışa doğru hamleyle gelecek olan altı numaralı Selanik Aslanı. Geçen gün bildiğiniz üzere yine videoda karşınızdaydım. Selanik Kızçesi'nden bahsetmiştim. Ahmet Çelik zor jokeydir, iyi jokeydir, akıllı jokeydir ama o kamçısını sağdan sola alırken en azından yarışı doğru gözle izleyenlere bir iki çileye sokar. Yarın Selanik Aslanı ne yapar bilmem ama Ahmet Çelik eğer yarış sol kamçıya kalırsa bizlere yine bir aksiyon bozukluğu izletebilir ama umarım Selanik Aslanı kamçısız doğru yerde kalıp düzlükte vitesi arttırıp birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar. Ben altı numaralı Selanik Aslanı'nın Ahmet Çelik'le sonları etkili koşacağını düşünüyorum ki bugün özellikle Ankara'nın genelinde de Ahmet Çelik performansı birçok yarışta karşımıza çıkacak. Allah bağışlasın, babaya selam demiş. Teşekkür ediyorum Haydar Usta'ma. Faruk Açıkgöz, gözünüz aydın olsun. Sana da helal olsun Hasan Bey. İzmir'den çok selamlar. Teşekkür ediyorum Faruk Açıkgöz'e. Evet sevgili dostlar, günün sekizinci koşusu yumurta koşusu. Kısa vade altı mücadele. Start aldığı son yarışında aslında starta ağır alınca sabreden, son dönemde özellikle Eylül ayında üst üste koşuları gelince bir dokuz gün ara veren, bugün de rakibini doğru seçecek olan, hazır Ahmet Çelik'ten konu açılmışken yarın yine bu koşuda dersini çalışırsa önüne gidecek atı hepimiz biliyoruz. Onun peşine eğer startta kalmaz, sağlıklı konumlanırsa onun da ara vermesinden etkilenip etkilenmesiyle bugün gardını doğru alıp hamleyi de doğru yapıp arkadan gelenlere de cevap verirse ben yedi numaralı Başar'ın bu koşuyu kazanıp mücadelesinin hakkını vermesini bekliyorum sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız isimler varsa mutlaka yer vermeyi unutmayın. Çok ters yarış çünkü mesafe hem uzunca atlara orta, kısacı atlara uzun, en iyi yerde kalacak at. Eğer yarın Ahmet Çelik dersine iyi çalışırsa yedi numaralı Başar. Ve geldik kapanış mücadelesi, güne noktayı koyacağız Ankara yarışlarında. Akşam İzmir'de, yine pazar gününde Adana'da, İstanbul'da at yarışlarının doğru gidişatında anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da yarış günlerinde küçük çatıyla büyük heyecanın üzerine gitmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Ya benim zamanım yok, at yarışlarına vakit ayıramıyorum. Sen benim yerime çalışıyorsun. Kısa da vaktim var, ses kaydını da dinliyorum, oyunlara iştirak ederim diyorsanız küçük dokunuşları da bazen de iyi sallarım, hiç gelmeyecek atı da yazıp bazen çift tane altılı ganyanları bulurum, çifteleri de yakalarım diyorsanız bir benden bir sizden mantığının özüne dönmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp sizler de at yarışlarının doğru gidişatını takip edip idman pistinde beğenilen isimleri, yarışların tempolarını, önde gidecek atları, arkada bekleyecek atları, tüm detayları öğrenmek, at yarışlarının heyecanına varmak için ailemizin içinde yer alabilirsiniz. Kapanış güne noktayı Ankara yarışlarında koyacağız. Start aldığı son yarışında aslında o gün için rakibini hiç kale almadan bana göre çok doğru bir yarış koşan, bu stili de benimsediği için alkış toplayan İhtiyar Kurt beş numaralı Punch Mahal bir kez daha Özcan Yıldırım'la bu koşuya katılacak. Ben doğru yere kalması halinde beş numaralı Punch Mahal'in bir kez daha Özcan Yıldırım'la şanslı olabileceğini düşünüyorum. Gidişat hayli lehine, rakibinin de startta kaldığını düşünürsek eğer kalırsa işi hayli de kolaylaşabilir. İzleyelim, görelim. dokuz koşulu programda yedili plaseden başlayarak Ankara yarışlarında sizlere yardımcı olmaya çalıştım. İşin özünde at koşacak, baht kazanacak. Sizler de at yarışlarından keyif almak istiyorsanız hazır vergi tutarları düşmüş, ikili çifte ganyan yüzde yetmiş dağıtılıyorken doğru gidişatın içinde yer almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ailenizde, sevdiklerinizle güzel bir hafta sonu olsun. Beğeni butonlarına basmayı unutmayın. Yorumlarla katkıları vermeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gözünüz aydın, ömürlü olsun demiş Güngör Duruoğlu'na da teşekkürler. Herkese sağlıklı, sıhhatli günler. Hoşça kalın.